Ay Roblox'a gireyim. Özledim sonuçta. Nerede şu Roblox? Hah, oynayayım bari. Ay bayağı güzel. İki saat sonra. Of canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki acaba? Dırdırıt dırdırıt. Ay kim arıyor böyle? Ay efendim. Efendim Ömer. Ya kanka dört gün sonra sınav var. Biz çalışıyoruz, sen de gelsene yanımıza kütüphaneye. Olmaz, daha var. Gerek yok şimdi. Peki sen bilirsin kanka. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay bunlar da sınav sınav diye tutturdu yani. Neyse şu oyunu kapatayım bari de. Ay yatayım birazcık da TikTok'a bakayım. Hı, işte oldu. Ay TikTok'a bak, çok komik videolar var. Ay Kübra Nisa video atmış, onu seyredeyim bari. İki gün sonra. Ay çok komik şu bayınlara, şu videolara bayılıyorum. Acaba ben de mi dans videosu yapsam? Ne kim bilir, belki çok beğeni alır yani sonuçta. Ay yine kim arıyor? Of. Ay yine Ömer. Efendim Ömer, ne var? Kanka iki gün kaldı sınava, hadi çalış bence. Ya benim ne yapacağıma siz mi karışıyorsunuz ya, daha iki gün var, gerek yok. Peki kanka sen bilirsin. Ay bunlar da sınav sınav diye duruyorsunuz. Başlayacağım sizin sınavlarınıza ha. Ben ne yapayım yani? Yani ya. Bir gün sonra. Hah geldim nihayet ya. Ay bayağı uzunmuş yol. Burası olduğunu söylerler. Bakalım. Evet. Bu ne lan? Bir sürü kitap var burada. <laughs> Yine olan bana oldu ya. Bu kitap ne lan? Keşke rahmetli annemi dinleseydim. <laughs>